Ve muhteşem maçın sonundayız. Serhat ve Hasan'la birlikteyiz. Hellboys maçtan 5-4 galip ayrıldı. Süper mücadele oldu. Evet arkadaşlar, neler düşünüyorsunuz? Önce senin düşünceni alalım.
Zor mücadele oldu. İki takımı da tebrik etmek lazım. İyi mücadele ettik. Kazanmasını bildik. Bundan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız işte. Teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyoruz. Evet Hasan, senin de düşünceni alalım.
Maç çok iyi başladı. Yani hızlı hızlı başladı. Mücadele çok iyi oldu. Bugün fazla iyi değildik ama gene de kazanmasını bildik. Buradan galibiyeti Kabus Bozdak takımı kalecisi Mevlüt'e armağan ediyoruz.
Yapmış olduğum hatalardan dolayı da özür dilerim.
Yok, önemli değil. O bizi maçtan çok kurtardı. Sağ olsun. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, tebrikler. Bundan sonraki maçta başarılar. İyi akşamlar.
Teşekkürler.